Sevgili Otoworld Dergisi izleyicileri, bugün Automechanika Fuarı'nın ikinci günündeyiz ve Seger firmasındayız. Seger'de değişiklikler var, yenilikler var, atamalar var, yeni ürünler var. Şimdi bunlar hakkında yetkili arkadaşlarımızdan sizler için bilgi edineceğiz. Öncelikli olarak sizi tanıyabilirim.
Tabii. Mine Tuna ben. bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulmuş olan firmada yirminci yılında katılım sağladım firmaya ve yirmi birinci yılındayım şu an Seger'de çalışıyorum. İlk çevre ve İ K sorumlusu olarak başladım. Sonrasında kalite müdürlüğü, sonrasında ticaret koordinatörlüğü ve en son olarak da bu sene başı itibariyle ticari konulardan sorumlu genel müdür olarak devam ediyorum Seger'de.
Bugün fuarın ikinci günü. Katılımcı ve ziyaretçi konusunda nasıl bir portföy geldi? Memnun musunuz? Yeni müşteriler, yeni ülkeler kazanabildik mi?
Bugün fuarın ikinci günü, dün de çok kalabalıktı aslında. Biz burada mevcuttaki paydaşlarımızla da bir arada olmaktan dolayı da mutluluk duyuyoruz. Türkiye'de birçok bayimiz var biliyorsunuz yurt içi piyasada. Bu bayilerimizin birçoğu buraya gelip bizi tekrar burada ziyarette bulundular. Ayrıca yurt dışında yeni müşterilerimizden de gelip burada bizi yerinde ziyaret eden müşterilerimiz oldu. Arkadaşlarımız, ekibimiz yeni müşteriler konusunda şu an görüşmeler gerçekleştiriyorlar. Her fuar sonrası olduğu gibi biz bu potansiyel müşterilerle tekrar irtibata geçip onlarla e, işbirliğimizi geliştirmek yönünde tekrar görüşmeler gerçekleştireceğiz. Umarız ki sonuçları yeni güzel müşterilerle e, bize katma değer sağlar.
O zaman izninizle ikinci sorumu da e, size istiyorum. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
E, ismim Tolga Kumral. Ben de on sekiz yıldır Seger'de çalışıyorum. Daha önce proje mühendisiyle başladım. Mühendislik müdürlüğü yaptım. Teknik koordinatör olarak çalıştım ve bu sene itibariyle teknik genel müdür olarak devam ediyorum görevime.
O zaman e, Seger'in geliştirmiş olduğu teknolojiler, e, bu ürünlerle alakalı yenilikler var bildiğim kadarıyla. Onların lansmanları da oluyor.
Evet.
Bu konuda sizden bilgi alabilir miyim? Son nereye geldik şu anda?
Tabii ki ya biz uzun yıllardır korna üreten bir ve tasarlayan bir firma olarak tanındık ama biz son dönemlerde vizyon olarak bir değişikliğe gittik ve artık e, mobilite sektöründe e, daha katma değerli ürünler geliştiren ve üreten bir şirket haline dönüşüyoruz. Bu noktada daha çok elektronik ürünlere, içinde yazılım barındıran ürünlere doğru döndük. Ar Ge'mizi bu noktada tekrar şekillendirdik. Geçen sene Nisan ayında bir tasarım merkezi onayı aldık bakanlık tarafından ve projelerimizi daha rahat yapmaya başladık teşvikli bir şekilde. Ve şu an biz yeni ürün olarak AVAS ürünümüzü geliştirdik. E, bu AVAS ürünümüz T O G araçlarında kullanılmaya başlandı. Araçla haberleşebilen, e, dijital bir sesi sürebilen ve birçok fonksiyon olan bir ürün oldu. Bununla beraber de yeni ürünler geliştirmeye devam ediyoruz. Yakın zamanda tek piyasaya yeni ürünler süreceğiz. Bunların ortak özelliği akıllı ürünler ve dijital ürünler olması olacak. Seger'i bu noktada büyütmeye çalışıyoruz.
Ben e, uzun yıllardır markanızı tanıyorum ama e, şöyle Ee, binek araçlar var sizde, ticari araçlar var. Ee, ama elektrikli araçlara da ciddi bir yönelim var anladığım kadarıyla ve bu konuda da bir pazar liderliğiniz söz konusu.
Evet. Evet.
Hani dünya çapında da Türkiye çapında da öyle biliyorum. Oraya da herhalde yatırımlarınız var. Biraz da ondan bahseder misiniz?
Tabii biz esasında çok uzun yıllardır, yani iki bin on bir yılından beri Tesla'nın tedarikçisi olarak çalışıyoruz. Yani ilk gerçek anlamda, e, büyük hacimli seri üretimdeki bir elektrikli aracı biz zaten ürünlerimizi vermeye başlamıştık. Şimdi TOGG'la beraber yerli olarak da bunu yürütüyoruz. Bir sürü zaten bunun dışında da elektrikli araçlar çalışıyoruz. Zaten akıllı ürünlere geçmemizdeki ana amaç da buydu. Elektrifikasyon, aynı zamanda da otonom araçlara yönelik olarak yapılan çalışmalara biz de yan sanayi olarak destek vermek istiyoruz. O yüzden çalışmamızı bu yönde yürütüyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Size de çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.